Derviş, bunu Eygiş'e veresin. Tazelerinden toplayıversin.
Eyvallah Artuk Bey'im.
Hadi bakalım. Hoş geldin beyim.
Hoş bulduk Artuk Bey.
Saatin nasıl? İyisindir inşallah.
İyidir Artuk Bey. Sayende atlattık. Hayatımı kurtardın.
Estağfurullah beyim. Biz bir şey yapmadık. Şifayı veren Rabbimdir. Biz sadece vesile olduk. Demek ki görecek çok kazan varmış daha beyim.
Eyvallah Artuk Bey. Eyvallah. Ertuğrul bana gitmeden seni anlattı. Bütün ahvali bildiğini söyledi. Artuk Bey'e güvenebilirsin dedi.
Eyvallah beyim.
Yeterince vakit kaybettik. Artık yola çıkıp görevime bir an evvel başlamak isterim.
Aksakallılara ahvali bildirdim beyim. İyileşince yola çıkabiliriz. Oğuz Kağan'ın mührüyle birlikte seni beklerler.
O halde yarın yola çıkalım.
Sen nasıl istersen beyim.